Tanrım, lütfen beni affet. Ama intikamımı almak benim için çok önemli.
Nasıl böyle uyuyakalabilir? İşin aslı bize kıymet vermiyor olması belli ki.
Anne, o nasıl söz öyle?
Kes sesini Mehek. Belli ki Anjali sadece benim ve Şorya'nın umrunda, başka kimsenin değil.
Bayan Karuna, Anjali'ye karşı duyduğu suçluluk duygusunu bastırmak için insanları kırdığını fark etmiyor. Bu yanlış ve Şorya bilip bilmeden onu destekliyor.
Söylesene. Bunları sana Dolly teyze dedi, değil mi?
Mehek, sen neden gelmiyorsun?
Abi kardeş baş başa kalın.
Evet. Sonuçta bu abi kardeş bayramı zaten.
Aşk Yakar yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.